Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi sizlere biraz ders dışı olaraktan e, bilgi vermek istiyorum. Aslında bu da tamamen aslında derslerinize yansıyacak bir konu gençler. Çünkü e, kırk gün erken kalkın dedim gençler. Yani aslında yirmi yirmi beş gün sonra zaten e, vücudunuz buna alışacaktır erken kalkmaya. E, ama ben kırk gün bilerek aldım gençler. kırk gün adam akıllı gerçekten sabah yedide ya da altı buçukta kalkarsanız hem gününüzün ne kadar uzun olduğunu, hem ne kadar çok ders çalıştığınızı, yeterli vakitte kendinize zaman ayırdığınızı, hem Instagram'a girdiğinizi, hem film izlediğinizi, hem yürüyüşe çıktığınızı, bunların hepsini yapabilirsiniz gençler. Ama dediğim gibi güne sadece erken başlamakla olacaktır. Hayatınızda çok şey değişecektir gençler. Bakın bir deneyin. Dediğimi yapın. Aşağıda lütfen yorum yazın. Hocam ben erken kalkmaya bugün başladım birinci günde yorum atın. Gerçekten gençler aradan on on beş gün geçtikten sonra gerçekten yine buluşalım ve bunu tartışalım. Bakın bir sınav öğrencisi bunu muhakkak yapmalı. Gece ders çalışmak gerçekten bakın çok verimli bir şey değildir. Verim alan var mıdır? Vardır. Ama bu herkes için bence geçerli değildir. Ama şu bir gerçek gençler. Erken kalkıp erken ders çalışanlar gerçekten başarıya ulaşıyor. Vücudunu sabah zaten dinlemiş bir şekilde uyanacaksınız. Kafanız boş bir şekilde uyanmış olacaksınız. Uyku zaten bunun için gençler. Sabah uyandın, kafanda hiçbir soru işareti yok. Sen akşam ders çalışmaya başladığın zaman günün yorgunluğu bir kere var. Herhangi bir konu tartıştın, ne bileyim biriyle bir şey oldu. Kafanda zaten onlar olacaktır ve bunlar senin ders çalışmana engel olacaktır. İşte bundan dolayı gençler sabah erken kalkarsanız en azından bunların çoğunu unutacaksınızdır. Ve yeni bir sayfa açıyormuş gibi gençler her sabah ders çalışmaya başlarsanız gerçekten diyorum bakın bunu yirmi yirmi beş gün sonra zaten vücudunuz erken kalkmaya alışacak. Ben size kırk gün diyorum. En az kırk gün bunu uygulayın. altı yedi saatte ders çalışın. Hem film izleyin, hem yürüyüş yapın, hem gezin dostlar. Ama bunların hepsi dediğim gibi sabah altı buçuk yedi arasında kalkarsanız çok rahat bir şekilde yaparsınız. Buna göre plan program yapın gençler. Bak sabah altı buçukta kalktın. sekizde derse oturdun diyelim bak. sekiz çok geç de yedi buçuk diyelim hadi. bir saat bir şeyler karıştırdın. Bak yediden akşam beşe kadar diyelim gençler on saat zaman var. Bu on saatte beş saat ders çalıştığını düşünelim bak. on saatte beş saat diyorum. Akşam da iki saat sonra bir buçuk iki saat çalıştın, yedi saat bak. Akşam beşten gece on ikiye kadar ya da on bire kadar iki saat daha ders çalıştın farz et. Bu arada gençler bakın film de izlersin. O sabah yediden akşam beşe kadar olan kısımda yürüyüş dışarı çıkıp gezebilirsin. İşte bunların hepsi dediğim gibi gençler erken kalkmakla oluyor. Erken kalk, yol al diyorum gençler. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.